Her yer kapkaranlık Ali. Neresi burası?
Bir tepeye çıktık.
Evden çok uzakta da değiliz. 2 dakikada geldik. Neresi burası?
Bakmayı ve görmeyi bilirsen bazı yerler, bazı şeyler çok yakındadır. Bilmezsen çok uzaktadır.
Ne kadar çok yıldız var.
Yıldızlara daha dikkatli bak. Belki sana bir şey söylemek istiyor olabilirler.
Orada bir şey yazıyor. Benimle evlenir misin Firuze? Ne demek şimdi bu? Nasıl yani? Ya neresi burası?
Diyelim ki sana bu şekilde evlenme teklif etmek istedim ve diyelim ki bunu yapabilmek için güzel bir gökyüzü ve yıldızlar buldum.
Allah bilir bunun için bir dünya dolusu para harcadın. Bizim arka caddedeki zeytinyağı deposu değil mi burası? Bir sürü para verip gökyüzü yıldızlar falan mı yaptırdın? Ay ne gerek vardı Ali?
Neyse onu bunu boş ver. Şimdi bir daha bak ve cevabını ver.
Benimle evlenir misin Firuze? Okudum. Evlenirim Ali. Ben bittim, bittim, mahvoldum.